En çok merak ettiğimiz konu ileriki yaşlarda Alzheimer olacak mıyım? Aile öyküsü, eğer ailenizde unutkanlık varsa sizde de yüzde on beş yirmi risk olacak demektir. Alzheimer açısından baktığınızda bir takım testler var. Mutlaka onları inceliyoruz. Alzheimer tip üç diyabet olarak anılıyor şu anda. Yani sizin yediğiniz, kan şekerinizi yükselten her şey aslında beyindeki tabloyu da bozuyor ve beyinde bir diyabet taklidi yapıyor. Longevity, sağlıklı yaş alma dediğimizde en çok merak ettiğimiz konu ileriki yaşlarda Alzheimer olacak mıyım? Ya da acaba hafızamda, konsantrasyonumda eksilmeler olacak mı? İşte tam da burada nörolog olarak bizler Alzheimer ya da demans ya da unutkanlık risk analizinizi ölçebiliyoruz. Neler mi bakıyoruz? Hadi kendinize bu soruları siz de sorun bakalım. Yaşınız çok önemli. Eğer altmış yaşın altında ya da altmış yaşın üzerinde diye değerlendirirsek, altmış yaşın altında unutkanlığınız başlamışsa bu hızlı ilerleyecek bir demans ya da Alzheimer riski taşıdığınızı gösterebilir. Ya da eğitim düzeyiniz. Bizim bilişsel rezerv dediğimiz bir beyin depo alanımız var. Siz gençlik yıllarınızdan itibaren beyninizi ne kadar güçlendirirseniz okumak, eğitim, sosyalleşmek gibi o kadar iyi bir rezerve sahip olursunuz ve unutkanlık başlasa bile o rezerv sizi yıllarca koruyabilir. Bu nedenle eğitim ve okumak gerçekten çok kıymetli bizim için. Aile öyküsü, eğer ailenizde unutkanlık varsa sizde de yüzde on beş yirmi risk olacak demektir. Bu nedenle daha erken yaşta aslında önleminizi almanız gerekiyor. İşitme problemi. Bize unutkanlıkla ya da dikkat sorununa gelen hastalarda ilk sorduğumuz işitmenle ilgili bir sorun var mı? Çünkü işitme son derece önemli, beyin içindeki sinaptik bağlantı dediğimiz elektrik sinyallerinin düzgün iletilebilmesi için çok düşük frekanslarda işitmeye dahi ihtiyacımız var. Yani dışarıdaki kuş sesi, araba sesi, rüzgar sesine bile bizim aslında ihtiyacımız var. Bu nedenle unutkanlıktan korunmak için işitmemizin sağlıklı olması çok kıymetli. Evet, bir başkası, safra kesesi ameliyatı oldunuz mu? Nereden çıktı, ne alaka hocam diyeceksiniz ama safra kesesi bizim sindirim enzimlerimizi salgılayan bir organ. E şimdi sizin safra keseniz alınmışsa sindirim enzimleriniz yeterince salınmayacak. En kıymetli besini yeseniz bile, mesela düşünsenize en sağlıklı somonu yemişsiniz, onu yeseniz bile vücut onu sağlıklı sindiremeyecek. Çünkü yeterince enzim yok, parçalayamayacak. E öyleyse kaliteli enerji de üretemeyeceğiz. Demek ki bizim sindirim enzimlerimize ihtiyacımız var. Safra kesesi alınmış insanlarda mutlaka kan tahlilinde sindirim enzimlerine bakıp eksik varsa telafi ediyoruz. Ya da mide asidinizi bozan bir şeyler yapıyor musunuz? Ne bunlar? Örneğin çok sık mide koruyucu kullanıyorsanız ya da fazlaca kahve içiyorsanız, çay içiyorsanız, hele ki bunu aç karnına yapıyorsanız midenizin asidini bozuyorsunuz demektir. E neden önemli ki bu? Çünkü mide asidi bozulduğunda gene sindirim ve parçalama işlemi eksik olacak ve yeterince enerji elde edemediğimiz için beynimiz yeterince sağlıklı Çalışmayacak. Demek ki kafeini çok önemsiyoruz. Tekrar tekrar hatırlatıyorum. Özellikle aç karnına kafein içmemeye gayret ediyoruz. Gene su. İhmal ettiğimiz, önemsemediğimiz ama hayati kıymeti olan bir şeydir su. Neden? Çünkü beynimizin yüzde sekseni sudan oluşuyor. Siz yüz gram bile suyu eksiltirseniz vücudunuzda beyin önce size bulanıklık, hafıza sorunları, konsantrasyon sorunlarıyla ve depresyonla karşınıza çıkacak. Oysa basit bir su içmeyle bütün bunların hepsini çözebileceksiniz ama farkında olmadığınız bir tablo. Gene sigara içmek. Yani alkol mü sigara mı diye karşılaştırdığınızda ben sigarayı, ben değil bilimsel çalışmalar sigarayı çok daha tehlikeli buluyor. Çünkü sigara gerçekten beyne giden kan akımı azaltıyor. Beyindeki hücrelerin direkt ölmesine neden oluyor ve bu nedenle beyindeki çalışma performansını olumsuz etkiliyor. Yani sigarayı ayrıca bir e, video konusu yapmak lazım. Ama mümkün olduğunca azaltmaya çalışın. Hani çok fazla içiyorsanız, günde bir paket içiyorsanız birden kesmek kolay değildir ama mümkün olduğunca azalta azalta sigarayı devre dışı bırakmak çok önemli. Gene neler sorguluyoruz? Tansiyonunuz ne durumda? Şekeriniz ne durumda? Kolesterolünüz ne durumda? Bunlar niye önemli? Çünkü beyne giden kan akımının sağlıklı bir tazikte ve sağlıklı bir miktarda olması lazım ve temiz olması lazım. Eğer tansiyon hastalığınız varsa sürekli yükselen düşen bir tansiyonda beyin yeterince kan akımını sağlıklı alamayacak. Ya da şekeriniz, kolesterolünüz varsa ne bu? Yağlı ve şekerli bir kan var burada. Temiz bir kan değil. Beyindeki küçük bölgelere sağlıklı bir kan akımı gitmeyecek. Enerji ve oksijen üretimi de azalmış olacak. Şimdi beslenme diyoruz. Her zaman bahsediyoruz. Hani basit karbonhidratlardan mümkün olduğunca uzak durmak, basit karbonhidrat içeren gıdalardan, hazır paketlenmiş gıdalardan uzak durmak çok önemli. Beslenme düzeyimizde mutlaka kontrol ediyoruz. Uyku, uyku, uyku olmazsa olmazımız. Bir başka videoda onu anlatalım. Ama risk analizinde bir numaralı sıraya aslında uyku alıyor diyebilirim. Uykuyla beraber çok önemli bir şey daha var. Sizin teknolojiyle ne kadar iletişimde olduğunuz. Beynimizin bir kapasitesi var. Eğer o kapasiteyi aşarsanız beyin teklemeye başlar, elektrik aksamı kısa devre yapmaya başlar. Şimdi şöyle düşünün, bir bilgisayarınız var, on tane programı açmışsınız ama bir tanesinde çalışıyorsunuz. Ne olur o arkadaki o programlar sürekli çalıştığı için bilgisayarınız yavaşlamaya ve zorlanmaya başlar. Kapasiteyi hakikaten zorlamış olursunuz. Öyleyse bizim teknolojiyle ilgili bir şekilde detoks yapmamız lazım. Ama maalesef telefonlarımız, iPad'lerimiz, bilgisayarlarımız, televizyon şeyi topladığınızda neredeyse günde sekiz on saat teknolojiyle haşır neşir gibi görünüyoruz. Oysa bir beyin, sağlıklı bir beynin kaldırabileceği kapasite kırk beş dakika ile bir buçuk saat arası. Çok düşük hocam diyeceksiniz ama maalesef gerçek bu. Hadi bunu iki iki buçuk saate uzattığınızı düşünelim ama bir şekilde bunu aştığınızda Beyin zorlanacak ve sizi erkenden yaşlandıracak. Lütfen bunu aklımızdan çıkarmayalım. Eğer e, telefon bağımlılığı gibi her gün telefona bakma ihtiyacı, beş dakikada bir bakma ihtiyacı hissediyorsanız zaten detoks yapmanız gerekiyordur. Nedir bu detoks? Hiç değilse akşam yediden sekizden sonra telefonu bir kenara atmak ya da hiç değilse haftada bir gün telefonu hiçbir şekilde açmamak. İşte detoksta başlarsanız bir şekilde bu bağımlılıktan kurtulacaksınız. Bir de tabii longevity ile ilgili ya da Alzheimer açısından baktığınızda bir takım testler var. Mutlaka onları inceliyoruz. Yani siz karşımıza geldiğinizde risk analizini çıkarırken bu testler önemli oluyor. Örneğin ferritin, yani depo demir. Depo demir beyninize oksijeni, enerjiyi götüren araba. Eğer düşükse ferritin düzeyiniz, beyniniz yeterince enerjiyi ve oksijeni alamaz ve kaliteli çalışamaz. O yüzden mutlaka yüksek olmasını bekliyoruz. Hani hiç değilse ellinin altmışın üstünde olması çok önemli. B on iki vitamini zaten sinir sisteminin bir numaralı vitamini. Onun da üç yüz elli dört yüzün üstünde olması. Yani alt sınır iki yüz diye geçer ama bizim nörolojik tablolarda mutlaka üç yüz elli dört yüzün üzerinde olmasını istiyoruz. D vitamini olmazsa olmazımız, elli altmışlarda tutmamız lazım. Yine hemoglobin A bir C dediğimiz üç aylık ortalama kan şekeri düzeyi var. Onun beş nokta üçlerde olması lazım. Hani normal sınır beş nokta dokuz gibi derler ama biz beş nokta üçün üstünde istemiyoruz. Çünkü biliyorsunuz Alzheimer tip üç diyabet olarak anılıyor şu anda. Yani sizin yediğiniz, kan şekerinizi yükselten her şey aslında beyindeki tabloyu da bozuyor ve beyinde bir diyabet taklidi yapıyor. Yine insülin direnci çok önemli. HOMA-I R ile bakıyoruz biliyorsunuz insülin direncine. İnsülin direnci şeker hastalığından önceki tablo. Eğer göbeğinizde bir yağlanma varsa sizde insülin direnci olma ihtimali çok çok yüksek. Bir diğeri de en önemlilerinden bir tanesi homosistein. Çok yeni bir tahlil homosistein ama bizim vücudumuzda acaba inflamasyon, iltihaplanma, yangı var mıyı bize söyleyebiliyor. Çünkü beyinde Alzheimer dediğinizde üç tane riskten bahsediyoruz. Bunlardan bir tanesi az önce dediğim gibi tip üç diyabet. İkincisi inflamasyon, yani bir şekilde yangı var, bir iltihaplanma var ve beyin bunun altında kaliteli çalışamıyor. İşte inflamasyonu göstermek için de homosistein bizim için çok kıymetli. Üçüncüsü de toksik yüklenme. Onları bir başka videoda daha ayrıntılı anlatacağım. Ama risk analizine baktığınızda, tek tek incelediğinizde hastaları aslında bir şekilde korumaya alabiliyorsunuz ve Alzheimer'ın gelişmesini ileriki yıllarda demans, unutkanlık gibi tablonun ortaya çıkmasını engelleyebiliyorsunuz.